Çok sevdiğin bir çapkınlık hikayen var mı?
Çok var. Yakın zamanda bir tanesi var, onu anlatayım. Çeşme'deyiz. Bir beach'e gittik. Gittiğim gün de lig başlamamış. Daha sağım solum futbolcu. Yani ikincilik, birincilik, süperlik ne ararsan. <laughs> Böyle bakıyorum, Allah'ım diyorum. Neler yaratıyorsun yüce Rabbim diyorum falan. Ama şey gidip de hani şey yapmam. Ben şeyimdir, sosyal medyadan yürürüm. Bir anda bunlar fırladı. Ayak tenisi diye bir şey varmış.
Hı.
Gittiler kırk derecenin altında yirmi tane kanter içinde futbolcu. Ayak tenisi oynuyorlar. Şov ya. Bu kadarı şov artık yani. Ben bizim masadaki muhabbetten sıkılmışım, etmişim zaten. Kokteylimi aldım, koydum kadehimi, böyle izliyorum. Bir sağa bakıyorum, bir sola bakıyorum. Sağ bek, sol bek. <laughs> Çocuklardan bir tanesi döndü bana böyle yaptı. Ama yani böyle göz hapsinde ben oynayamam.